Nereye oğlum? Nereye lan? Şşş. Kafayı yedi ya, yemin ediyorum. Aşkım siz burada durun, ben şunu alıp geleyim, iyice kafayı yedi. İyice senaryodan koptu. Kafasına göre iş yapıyor ya.
Şövalyem hadi ama hava kararmadan dönelim.
Tamam bekleyin hadi dur. Lan! Şşş. Oğlum neredesin lan?
Hoş geldiniz genç adamlar.
Pardon, burası neresi acaba?
Cehennem mağarasına hoş geldiniz.
Cehennem mağarası mı? O zaman siz...
Evet.
Siz...
Evet.
Eskort?
Senin efendi şeytanınım. Ben senin efendi şeytanın.
Ne bileyim ablacığım, ben şeytan deyince böyle elinde mızrak, götünde kuyruk bir şey zannediyorum. Kanka bizi siken var ya Leman dergisidir. E, bu kadar kızacak bir şey yok ki ya.
Sen sesini mi yükselttin?
Ablacığım bokunu yiyeyim ya. Ses mi bıraktın? Götümüzü kızarttın ya. Baksana şuraya. Bu da insan götü neticede yüz derecede buhar oluyor. Oğlum sen de bir şey söylesene.
Biz burada bırakalım kanka. Yani şeytan başın zirvesiymiş. Bırak siksin beni. Ya böyle güzel bir şey yaratıyorsun. Onda şeytan koyuyorsun. Ya bütün inanç dünyam değişti yemin ederim. Yanlış anlamazsanız bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ya besmele çekince gidiyorsunuz ya. Ne deyince geliyorsunuz? Yok yanlış anlamayın, ben çağırmayacağım. Ritüeli merak ediyorum sadece.
Oğlum sen ne diyorsun? Oğlum ne diyorsun? Sus, ne diyorsun lan? Sus. Götüme kılları yandı. Pamuk gibi oldum ya. Pamuk gibi götüm oldu, mahvoldum.
Ya kesme oğlum be. Ya nereden bileyim ya? Karı yanıyor deyince ironi zannettim.
Ya Allah belanı versin Berk ya. Yemin ediyorum abazanlıktan şeytana yürüyüp ahiretine duble yakan tek insansın ya. Oğlum lazer epilasyon yaptık, tavuk götüne döndük ama. Vallahi yürüyemiyorum alabilirsin.
Arabası uçan teneke, tüp az yapsın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı, bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedi tarlayı dayı. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedi dayı.
Tarlayı, traktörü, köydeki evi, ahırdaki inekleri, hatta cep telefonumu bile sattım. Hadi bakalım. Hadi be.
Bir dahakine inşallah.
Yine altmış D P G gazı dolaşıyor müştericinin. Yine altmış Milan gazı.
Bak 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 abi. Bilmiyorsan oynama abi. Abim.
Ya oğlum saçma sapan konuşma ya. Adam götü kaybetti. Sen hala onu götü yapıyorsun ya.
Koymasın kardeşim götünü ya.
Hasılatı dayı.
Aşkım biz nereye geldik ya?
Aşkım dayanamıyorum artık ya. Benim olmanı istiyorum.
Ya aşkım evlenmeden olmaz söyledim ya.
Aşkım tamam haftaya seni anneme götürüp elini öptüreceğim ya. Yeter vallahi ya dayanamıyorum. Bir gün geçirmek bile istemiyorum sensiz ya.
Gerçekten mi?
Aşkım gerçekten tabii ya. Sen benim alnıma yazılmışsın kızım. Sensiz doğan güneşin tamına koyayım affedersin.
Romantik şövalye.
Bebeğim benim. Tabii ya. Sen benim kadınım. Sen benim kısrağım. Doğmamış çocuklarımın anasısın ya anası.
Ay ne diyorsun ya?
Ne mi? Gerçekleri. Senin için var ya ölüme giderim ölüme. Bütün dünyayı karşıma alırım lan senin için.
Ay.
Canım. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Allah iyiliği, adaleti, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötü işlerden, çirkinliklerden, fenalıklardan uzak tutar. O düşünüp tutarım diye bizlere öğüt veriyor. Safları sıklaştıralım, camimize yardım edelim, az çok demeyelim, boş geçmeyelim abi.
Onur hanginiz?
Onur?
Evet Onur.
O, Onur bu abi.
Onur aşkım ne diyorsun ya?
Aa, o orospuya bak, bana Onur dedi ya.
Orospu çocuğu daha demin dünyayı karşına alıyordun.
Ulan bu abi sence bu dünyadan bulan manyak. Abi bu saçmalamaya başladı. Benim nüfus kağıdım da yanımda. E, adım Melisa abi.
Melisa mı?
Melisa abi. Orada yazıyor zaten.
Melisa mı?
Ha.
Ha? A- anladım abi. Sana üç kuruşluk orospunun lafını mı yapacağım ya? Zaten ben bunu Tinder'dan düşürdüm.
Şerefsiz köpek evleneceğiz diyordun.
Aa, iyice saçmaladı orospu ya. Ben sizi yalnız bırakayım abi. Sizin konuşacaklarınız vardır. Zaten pek de bir yakıştınız ya maşallah. Ee, tesadüf değil abi, tevafuk. Vardır bir hayır. Hadi canım, hadi Allah'a emanet. Yok ulan bir Allah dostu be. Bir Allah dostu yok mu be?
Şşş, bir dakika.
Yok ulan bir Allah dostu be.
Abi kaç kere diyorum şu masaya telefon koymayın ya.